Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da görevleri tamamlamaya çalışacağız. Arkadaşlar e, bugünden sonra iki üç gün video gelemeyecek. Onu size söylemiş olayım. Ve hemen maçımıza başlayalım. Aa, internet niye gitti? Güzel kaçtım. Hemen şu se Shelly Shelly öldü. Niye hepsinin adı Gene? Biraz sesini kısalım. Ya internet bir gitme ya. Hasar ver görevim var. Bir de maç kazan görevim var. İkisi de beş yüzlük. yirmi bir oldular. üç Genie'yi de almamız lazım. Aha. Hadi vur. Vur. Bam. Öldü. Aferin. Biz öndeyiz. Vurdum. Geldim geldim geldim. kırk iki otuz bir. Üçü de Gene, şuna bak. Aa, altın yağmuru etkinliği gelmiş yine. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ee, şurada öldü.
Kaçamadım ama. Şu an eşitiz. Jackie vurma Jackie. Jackie. Ya ulti bir olma ya ama ya. Shelly nasıl ölmedi ve öldüremedi? Öldü de öldürdü. İnternet bir gitme dur be. Aa, öldüm. Arkadaşlar internet sorununu çözüp geliyorum. Arkadaşlar son yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Nasıl? Bu neydi şimdi Allah'ım? Ya delireceğim ya. İnternet niye bu kadar çok gidiyor? Bak gıcık oldum ha. Devam edelim. Arkadaşlar bir önceki videomuzda Clash Royale çekmiştim biliyorsunuz ki. Onda niye ses gelmedi? Ben bilerek öyle yaptım. Yani sese gerek yoktu. Bir videolukta öyle olsun dedim. Öyle yaptım. Oha. O neydi? Ya ne tavır mı alıyordum ya. Her şey niye gıcık ya? Öl sonunda. Ölüyorum. Nita ölmedi ya. Ölme. Üf, gıcık oldum ya. İki maçtır yeniliyoruz.
Hadi ya. Nita gitti. Aldık sonunda. Yargı dağıttım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Herkese seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.